Aşıklar buraya gelsin. Sadece aşk falı bakacağım ve senin için bakacağım. Elini kalbine koy, kişinin ismini düşün, ona niyetlen. Eğer ortada bir kişi yoktursa da sadece aşka niyetlenmeni istiyorum. Evet, şu anda ilişkisi olanlar dört dörtlük bir ilişki yakalamışsınız. Çok güzel ilerliyorsunuz. Maddi ve manevi uyumunuz var. Fakat ES ya da EG diye kişiler ilişkinizin üzerine kara bulut gibi çökmeyi planlıyorlar. Fakat siz bunun farkındasınız. O yüzden o kişilerden uzaklaşacaksınız. Bu ilişki nikah masasında sonuçlanır. Bizi düğün, dernek, kına gecesi bekliyor. Yeni aşk senin için bir felaket gibi gözüküyor. Artık kafanda kurgulamışsın, dengesizleşmişsin, beni aldatır demişsin, şu olur bu olur demişsin. Yeni aşktan sen caymışsın. Fakat 7. ayın ilk haftasından sonra hayatına öyle birisi gelecek ki seni mutlu edecek, sen de onu mutlu edeceksin. Çok net bir insan, dürüst bir insan.